Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 177. bölümünde kendi yazmış olduğum bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. ABC eşkenar üçgen, AD diktir DC, AC kesişim DE eşittir F noktası, AE eşittir BE, BC eşittir 10 cm, FC eşittir 2 cm ise CD uzunluğu nedir diye sormuş. Şimdi şekil eşkenar üçgen olduğuna göre ABC üçgeni. Burada BC uzunluğu 10 ise AB uzunluğu da 10'dur. Dolayısıyla iki eş parçaya böldüğüne göre buralar 5'er santimetre olmuş oldu. AC de 10 olması için burada FC 2 olduğu için şu kısma 8 kalmış oluyor. ABC eşkenar üçgen olduğu için şuradaki açı da zaten 60 derece olmuş oluyor. Şimdi buradaki üçgene baktığınızda kenarlar belli ve 60 derecenin karşısında ben burada EF uzunluğunu hesaplayabilirim. Ya kosinüs teoremine göre zaten hesapladığınızda bu EF uzunluğu 7 gelecek. Zaten 5, 8, 7 özel üçgenini daha önceden de söylemiştik farklı videolarda. Ya da bunu bilmesek de zaten özel üçgen yardımıyla da hesaplayabiliriz. Ben burada F noktasından 60 derecenin karşısına böyle dik indirebilirim. Buraya da örneğin H noktası dediğimde şuradaki AHF üçgeni 30-60-90 üçgeni olmuş oluyor. 30-60-90 üçgenine göre 90'ın karşısı 8 ise 30'un karşısı buradaki AH uzunluğu 4 olmuş oluyor. AH 4 ise 30'un karşısı 4 ise 60'ın karşısı da 4 kök 3 olmuş oldu. Buradan sonra zaten AE uzunluğu toplamda 5 olduğu için şuradaki HE uzunluğuna 1 kalmış oluyor. Son durumda buradaki EHF dik üçgeninde Pisagor yaparsam burada 1'in karesi 1'dir. 4 kök 3'ün karesi 48 oluyor. 48 artı 1 49. Karekökünü aldığınızda Pisagor'dan EF uzunluğu 7 birim ya da 7 santimetre gelmiş oluyor. Şimdi buradan sonra soruda bize CD'yi sorduğuna göre ona bir şekilde ulaşmaya çalışacağız. Bunun için ben şunu yapacağım. Dikkat ederseniz burada C noktasından ben E'yi birleştirirsem eşkenar üçgende tepe noktasından karşı kenarın ortasına gelen doğru dik gelmesi lazım. Aynı zamanda açıortay oluyor, yani simetri eksen olmuş oldu. Dolayısıyla şurası açıortay oldu. Burası da eşkenar üçgen olduğu için 30-30 diye burayı bölmüş oluyor. Şimdi buradan sonra şunu fark ediyoruz ayrıyeten. Buradaki AECD dörtgenine baktığınızda aslında bu dörtgen kirişler dörtgeni oluyor. Çünkü bakın buradaki açı 90 derece. Buradaki açı da 90 derece olduğuna göre karşılıklı açılar toplamı 180 derece ise bu dörtgen kirişler dörtgenidir. Yani etrafından bir çember çizebiliriz. Yani burada AECD noktalarından geçecek şekilde şöyle bir çember geçtiğini düşünebiliriz. Aynı yayı gören çevre açıları eşit olacağına göre dikkat ederseniz şuradaki açıyla şurada gördüğünüz açı aynı yayı görüyor. Yani buradaki CD yayını görüyor. Aynı yayı gören çevre açıları eşit olduğu için dolayısıyla ben buradaki açıyı alfa dersem buradaki açı da alfa olmuş oldu. Şimdi buradan sonra soruda bize CD'yi soruyordu. CD'ye de ben burada x dersem şuradaki dik üçgene göre gördüğünüz gibi sinüs alfayı ben burada yazabiliyorum. Yani sinüs alfa karşı bölü hipotenüsten x bölü 10 olmuş oluyor. Ben burada sinüs alfayı bir şekilde elde edersem zaten soru bitmiş olacak. Onu da şöyle elde edeceğim. Dikkat ederseniz burada da alfa olduğuna göre buradaki üçgeni kullanabilirim ben. Burada F noktasından da buraya bir tane dik indirdiğimde gördüğünüz gibi şurada zaten bir dikdörtgen oluştu. Ya da buradaki 30-60-90 üçgeni de kullanabiliriz. 90'ın karşısı 2 ise 30'un karşısı gördüğünüz gibi 1 olmuş oluyor.
Daha sonra şuradaki üçgene göre zaten şu uzunlukları da hesaplamaya gerek kalmadı. Çünkü artık şu üçgene göre artık sinüs değeri hesaplanabilir. Ya da şurada gördüğünüz üçgen, yani ben şuraya da örneğin K noktası dersem EKF üçgeni ile şurada gördüğünüz ACD üçgeni aslında birbiriyle benzer olmuş oluyor. Ya da sinüs alfadan da yazacağım ben. Sinüs alfadan yazarsam sinüs alfa şuradaki üçgene göre gördüğünüz gibi karşı bölü hipotenüsten 1 bölü 7'dir. Buradaki ACD dik üçgenine göre alfanın karşısı x'tir. Hipotenüste gördüğünüz gibi toplamda burası 10'dur. Buradan da x bölü 10 olmuş oluyor. İçler dışlar yaparsanız x eşittir. Buradan 10 bölü 7 santimetre gelmiş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.